Bulaşıcı virüsler insanlık tarihinde çok büyük bir etkiye sahip olmuşlardır. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında kökeni kuş türlerine ait olan ve İspanyol gribi olarak adlandırılan bulaşıcı bir virüs tüm dünyayı etkisi altına almıştı. Çok kısa bir sürede altı farklı kıtada elli milyondan fazla kişinin ölümüne, yani o dönemde yaşayan dünya nüfusunun yaklaşık olarak yüzde beşinin ölümüne sebep olan bu felaket, Birinci Dünya Savaşı'nda ölen insan nüfusunun üç katından daha fazla insan öldürmüştü. Miami Üniversitesi'nden Martin Andreansky ve çoğu bilim insanı modern genetik mühendisliği teknikleriyle günümüzde rastlanılan bazı virüsleri mutasyona uğratarak veya bu virüslerin genetik kodlarını değiştirerek bir zombi virüsünü üretebilmenin teorik açıdan mümkün olduğunu savunmaktadır. Burnumuzdaki koku siniri beynimizdeki bazı bölgelere direkt olarak bağlıdır. Bu bölgeler, yemek yerken doyduğumuzu anlamamızı sağlayan ventromedial çekirdek, duygusal hafızamızı kontrol eden amigdala, bilincimizin ve davranışlarımızın kontrolünde önemli bir rolü olan frontal lobu bölgeleridir. Koku sinirinden bulaşabilecek bir virüs, bu bölgelere direkt ulaşabileceği için bizi hep aç olan ve hiç doymayan, agresif ve aile üyelerini bile tanımayan, bilinç dışı ve kendi davranışlarını kontrol edemeyen varlıklara dönüştürebilir. Bazı parametreleri dikkate alıp ve Global Epidemic and Mobility isimli yazılımı kullanarak oluşturulmuş bir simülatörde, zombi virüsünün New York'tan yayılması durumunda altmış gün içerisinde toplam dünya nüfusunun yüzde doksan beşinden fazlasının zombiye dönüşebileceği görülmüştür. Zombi filmlerinin esinlendiği ve her yıl elli beş binden fazla insanı, her on dakikada ise bir insanı öldüren kuduz virüsü, akıllardaki zombi virüsüne benzer nörotropik bir virüs tipidir. Çakal, ayı ve sırtlan gibi doğadaki tüm vahşi memeli hayvanlar arasında ve eğer aşılanmamışlarsa kedi, köpek ve inek gibi tüm evcil memeli hayvanlar arasında görülür ve ısırma ile bulaşır. Bu virüse yakalanan hayvanlarda hırçınlık başta olmak üzere birçok anormal davranış görülür. Beyinlerindeki merkezi sinir sistemleri etkilenen ve bilinçleri giderek kaybolan virüslü hayvanlar karanlık yerlerde saklanmaya ve her önüne gelen canlıyı ısırmaya başlarlar. Mesela iki bin on üç yılında Hindistan'da bir kuduz köpeğinin bir kaplanı ısırabildiği görülmüştür. Kuduz bir hayvan tarafından ısırılan bir insanda virüs, nöronları kullanarak beyne doğru ilerlemeye başlar. Beyne ulaşması bazen günler, bazense aylar sürebilir fakat virüs artık beyne ulaşmışsa ilk hastalık belirtileri açığa çıkmaya başlamış demektir. Hastada önceleri görülen iştahsızlık, kırgınlık ve huzursuzluk hali ilerleyen zamanlarda ağızda salya artımı ve aile bireyleri de dahil olmak üzere önüne gelen herkese saldırganlık haline dönüşür. İlerleyen günlerde ise kişi felçler geçirir ve kaçınılmaz bir şekilde ölür.